Değerli dostlar merhabalar. Hayırlı, hayırlı günler, hayırlı akşamlar dileyelim. dileyelim. Ee, gün sonu yayınımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar altı bin üç yüz kırk ikiden kapattık. Eksi bir kapanış, sıfır otuz üçlük bir düşüş var dünkü e, kapanışa göre. E, bugün e, dünkü zirvenin üstüne attık ama dünkü dibin altına gelmedik. Zirvenin üstüne atmış olmamız olumlu, zir-, dünkü dibin altına gelmememiz de olumlu olarak algılanabilir. Sadece sıkıntı şu, e, bu tür mumları ben sevmiyorum arkadaşlar. Yani teknik olarak neredeyse e, açıldığı yerden kapanışlar var. E, aşağıda ve yukarıda pin çok fazla. Bu biraz sıkıntı. Sabah ne yaptılar? Önce aşağı verdiler. Çok sert bir şekilde dün de, bakın dün çok sert yukarı almışlardı. Bakın şu. Sonra sert bir şekilde aşağı verdiler. Bugün de açılıştan itibaren verdiler. Sonra dört saat boyunca aldılar. Son bir buçuk saatte şurayı yine satıp geçtiler yani. Bundan sonra ne olur? Hareket nereye evrilir? Ee, ona bakmak lazım. Kıymetli dostlarım, birincisi e, her yayında söylediğim şuydu biliyorsunuz. Özellikle şu kanalın üst bandına yaklaştıkça arkadaşlar problemlerimiz artacak. Şuraya değmiş olsaydık artık net bir şekilde yön aşağı diyebilirdik. Buraya değmediğimiz için de yani burayı e, bu şekilde yukarı ne kadar götürebilirler bilemiyorum. Normalde sert mumlarla alıp burayı yukarı kırmaları lazım eğer kanal katlaması yapmak istiyorlarsa. Ama e, mevcut şartlarda kanal katlaması olur mu? Çok e, olumlu bir haber gelir ve yüzde üç dörtlü, üçlük, dörtlük bir çıkış yaparlarsa olabilir. Yani kırar geçerler. Ama onun dışında e, sürekli bu şeyi bu şekilde yanak yana nereye kadar gidebilir onu bilemiyorum arkadaşlar. E, kırmayacaklarsa da aşağı doğru bir salınım yapmaları gerekiyor ki piyasa rahatlasın. Yani burada yeni alıcı ancak nasıl yapıyorlar? Sabah sert bir şekilde yukarıda açıyorlar. Orada malı devrediyorlar arkadaşlar. Sonra gün boyu satıyorlar. O yukarıda mal alan kişi e, ne yapıyor? Stop oluyor. Tekrar aşağıdan mal alıyor. Yani bunlar toplama hareketi değil, onu söyleyeyim. Yani mal toplama hareketi değil, bir haber bekliyorlar. Ben öyle algılıyorum artık. Çünkü normal yukarı doğru e, mal toplama şeklinde olmuş olsaydı arkadaşlar e, en dipten itibaren toplaya toplaya yukarı doğru gitmeleri gerekiyordu ama burada öyle bir durum yok arkadaşlar. Şuradaki mumlara bakın. Bakın mumların hepsi dolu. Yani şu ralliye bakın. Mumların hepsi dolu. Ne zaman mumlar boşalıyor? Sonlara doğru boşalıyor. Burada ne? Arkadaşlar mumların hepsi boş.
Yani sürekli gap'li çıkış, gap'li çıkışlar sıkıntı yaratır. Yani şu kısmın biliyorsunuz ilk çıkıştaki beş altı gap vardı. E, teoride ilk üç gap hariç kapanırdı. İlk üç gap hariç hepsini kapattılar. Burada ikinci çıkışta da bir, iki, üç, dört, beş sadece bugünkü dünkü gap'i kapattılar. beş tane gap var burada günlükte. Kapatırlar, kapatmazlar onu bilemiyorum ama sonuç itibariyle bu çıkış sıkıntı. Onu söylemiş olayım. Peki durumumuz nedir? on beş dakikalıkta arkadaşlar bugün içerisinde şu altı bin üç yüz seksenin üstüne bir türlü atamadık. Bugün içerisinde yukarı attılar ama işte kapanışa doğru tekrar sattılar. Bu satış, bu satış kıymetli dostlarım altı bin iki yüz seksen yedinin altına sarkarsa sıkıntı olur, onu söyleyeyim. altı bin iki yüz seksen yedinin altında yapıyı aşağı doğru kırarlarsa bir, iki, üç, dört, dört kez yukarı denendi. Ee, yukarı üstüne attılar ama tutunamadı. Aşağı doğru geldiği zaman altı bin iki yüz seksen yedinin altında e, şu kadarlık bir kısım, yaklaşık kaç puan onu söyleyeyim, doksan puanlık bir düşüş gelebilir. Ee, şöyle bir durumumuz var. Burada bir takozdan bahsetmiştik biliyorsunuz. Şu takoz bugün itibariyle aslında takozu kırdılar arkadaşlar. Şu takoz kırıldı. Onu da söylemiş olalım. Ve bu takozun da onayını da aldılar. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Onayı da alındı takozda. Bakın. Takozu kırdılar. Şu takozu aşağı doğru kırdılar. Sonra da takozun onayına doğru gitti ve onayı da alıp tekrar düşüş başladı. altı bin iki yüz seksen yedinin altında nereye kadar bir potansiyel taşırız? Onu da söylemiş olalım. Takoz hedefimiz şurası arkadaşlar. Takoz hedefimiz burası. Peki gerçekte gelir mi? Bakalım, takoz hedefinin de altına sarkma potansiyeli var. Evet, gelir arkadaşlar, gelir. Şu takoz hedefine kadar gelebilir. Eğer altı bin iki yüz seksen yedinin altına verirlerse onu söyleyeyim. altı bin iki yüz seksen yedinin altına e, yarın satış gelirse kıymetli dostlarım, teknik hedefimiz, bu yapının teknik hedefi altı bin yüz doksandır. Onu söyleyeyim. Yani e, yarın biraz dikkatli olmanız gerekiyor. altı bin iki yüz seksen yedi, altı bin iki yüz doksanın altında yaklaşık yüz puanlık bir e, aşağı sarkma gelir. Çünkü şu hedefe gelmek isteyecektir. Burayı kırarsa. Yukarı alırlarsa e, yarın tekrar yukarı alma potansiyelleri var mı? sıfır nokta otuz üçlük bir eksi çok büyük bir eksi değil. Alabilirler. Yukarıda beklediğiniz e, alan nedir peki? Yukarıda beklediğim alan da benim şudur arkadaşlar. Ben burada şu kısma kadar, onu da e, vereyim. altı bin dört yüz yetmişe kadar.
Arkadaşlar altı bin dört yüz yetmiş. Yarın dikkat edeceğimiz iki rakam var. altı bin üç yüz seksenin üstüne atarsak altı bin dört yüz yetmiş, altı bin iki yüz seksen yedinin altına sarkarsak altı bin yüz doksan ikiye kadar düşüş potansiyelimiz var. Rakamları verdim e, diye düşünüyorum. Bunlar gün içi anlık e, takip edeceğiniz rakamlar arkadaşlar. Şimdi e, henüz bir saatlikte sert bir salınımımız yok. Onu da söylemiş olayım. Saatlikte bir kırılım olmadığı için bunlar gün içi e, işlem bölgeleri. O yüzden net geri dönüşle ilgili bir şey yok. Hala ana trend yukarı görünüyor. Ee, ekstra söyleyeceğim bir şey olmadığı için hisselere geçelim arkadaşlar. Sormuş olduğunuz hisselere. Önce A N denmiş. Şimdi arkadaşlar A N'de bizim e, otuz dört yetmiş altı arkadaşlar. otuz dört yetmiş altının üstü olumlu, onu söyleyeyim. Yani bu rakamın üstünde kaldığı sürece bir sıkıntısı yok. E, yapı hedefi neresi derseniz yapı hedefi arkadaşlar ara dirençler olmakla beraber A N'de yapı hedefi şu bölgeye kadar gidebilir, onu söyleyeyim. Yani elliye kadar bir potansiyel var ama şu ara dirençleri geçmesi gerekiyor. Mesela önce bir kırkı, sonra kırk beşi, sonra da elliye gitmek isteyecektir. Konka, bu yeni bir kağıt anladığım kadarıyla. Daha doğrusu ilk defa inceliyorum. Şu bölgenin üstünde kalması olumlu. Bakın teknik olarak şu kısmın çok yukarıda bir hedefi var. Şu kısma kadar alma potansiyelleri var. Çünkü burada çok oyalanmış. Hatta şuradan alsak daha sağlıklı olur arkadaşlar. Pardon. Şu bölgeden alınsa daha sağlıklı olur. Çünkü en çok temas orada var. Şu anda bu rakamın üstünde. Bir de günlükte arkadaşlar bir bayrak yapmış. Şimdi bayrağın hedefine bakacağız. Bakın günlükte şurada bir bayrağımız var. Bakın. Şimdi bu bayrağın hedefi neresi? Ona bir bakalım. Bayrağın arkadaşlar şu bayrak dibinden itibaren koyarsak evet. Şuradan olursak biraz daha üstte olabilir. altmış dört diyelim arkadaşlar. Bayrağın hedefi de burası altmış dört. altmış dörde kadar potansiyel var. Nereden itibaren al verir? elli bir kırk beş arkadaşlar. elli bir kırk beşin üstünde altmış dörde kadar potansiyel taşır. Penta.
Şimdi Penta şu bölgenin üstünde tutunamamış. Yani bu hızlı giden ve hızlı düşen bir kağıt. Bunu da çok sık sormaya başladılar. Demek ki takip eden var. Şu bölgeyi hızlı düştüğü için hızlı gitmek zorundaydı arkadaşlar. Bizim açımızdan e, şurada yani otuz yirmi sekiz. Bu rakamın üstü olumlu, altı olumsuz, onu söyleyeyim. otuz dört şey otuz yirmi sekiz. Ee, Ali Rıza Bey, otuz yirmi sekizin altı olumsuz bana göre. Üstünde kaldığı sürece kırk yediye kadar potansiyel var. Eczacıbaşı yatırım. Eczacıbaşı yatırımı yüz elli altının üstünde alırım. yüz elli altının altında ben e, Eczacıbaşı yatırımı girmem. yüz elli altının üstünde yüz doksan üçe kadar potansiyel var. Daha önce de soruldu. yüz elli altı bölgesi güçlü direnç bölgesi. Buraya geçmesi gerekiyor. Buraya geçmediği sürece bana göre e, biraz fazla süründürür diyelim. P S G Y O mu denmiş? Şu herhalde. Arkadaşlar yani bu kağıt nasıl? Bak şu pinler hoş pinler değil. Yani şunlar hoş pinler değil. Ee, ama şurada bir yapı oluşturmuş. Onu da söyleyeyim. Bak şurada bir e, şu şeyi saymamış olsak bir tobo görüntüsü var. Burada yedi yirmi beş, yedi yirmi beşin üstünde kalırsa e, yeni zirve denemesi yapmak ister. Ama fazla pinli olması hoş değil. Bak onu söyleyeyim. Zirve denemesi şuraya kadar yapar. ona kadar. yedi yirmi beşin üstünde kalması lazım bu kağıdın. yedi yirmi beşin üstünde kaldığı sürece olumlu. Ama altına düşerse olumsuz. Şimdi bankalar, İşçi. Arkadaşlar bankalar, Bank, X-Bank. Bakın önce X-Bank'a bakalım. X-Bank yukarı doğru kırdı. İvmesi gayet güçlü şekilde devam ediyor. Benim X-Bank'taki hedefim altı bin altı yüz altmış altı, onu söyleyeyim. Buraya kadar bekliyorum ben. O yüzden bankalar, ha banka ne kadar götürülür onu bilemiyorum. Bugün endeksi bankalarla tutmaya çalıştılar ama, e, sürekli bunu yaparlar mı onu da bilemiyorum tabii. Şimdi İş Bankası C arkadaşlar, e, daha önce söylediğim on dört doksan iki var. Bugün oraya pin atıp dönmüş. Şu on dört doksan ikiyi geçmesi lazım. Geçerse on altı otuz sekiz, nihai hedefi on yedi kırk. Ama on dört doksan ikiyi geçmesi gerekiyor.
Yapı Kredi. Bankaların hepsi güzel arkadaşlar. Grafikler gayet güzel. Ee, Yapı Kredi'de şu on dört doksan on beşlere kadar potansiyeli var. Burası kanaldan dönme ihtimali var. on beş diyelim. on beşe kadar gitme potansiyeli var. Orada güzel bir kanal var. O kanaldan dönebilir. Akbank. Akbank da güzeldir diye düşünüyorum. Evet, Akbank görüyorsunuz kanalın üst bandına değmiş ve oradan red yemiş. Teknik hedefi yirmi beş bölgesi. Bakın bunu dün Twitter'da da sormuşlardı. Teknik hedefi yirmi beş bölgesi, kanal üst bandına gelmiş. Eğer teknik hedefine giderse kanal katlaması da gelebilir. Şu an için e, kanal üst bandına değdiği için biraz şey yapabilir, e, sıkıntı çıkarabilir. Ama e, yukarı ivme devam ediyor, onu söyleyeyim. yirmi beşin üstünde bu kağıt e, daha da yukarıları hedefleyebilir. Onu söylemiş olalım. V K G Y O şu zannediyorum. Şimdi V K G Y O benim açımdan nedir durumu? Benim açımdan üç kırk dört potansiyeli var. Ee, iki altmış dörtten itibaren. Burada bir bayrak gibi bir şey yapıyor. Onu da söylemiş olayım. Şurayı kaldırayım, daha net görürsünüz. Şurada bir bayrak flama var. Ee, dolayısıyla bu bayrak flamayı çalıştırırsa üç kırk dörtün de üstünde e, hedefleri var ama benim beklediğim yapı hedefi üç kırk dört, onu söyleyeyim. üç kırk dört daha yukarısı olabilir mi? Olabilir. Şimdi Toaso'da durum nedir? Toaso'da arkadaşlar e, kanal üst bandına burada bir çok az bir şey kalmıştı. Oradan red yedi. yüzde üçlük bir marjla red yedi. E, Toaso saatlikte sat verdi, onu söyleyeyim. Bakın saatlikte sat verdi. Eğer elinizde varsa, elinizde varsa Toaso net bir şekilde iki yüz kırk altı, iki yüz kırk altının altında stop olmanızı öneririm. Onu söyleyeyim. Çünkü yukarı gitmezse aşağı verecekler. Bakın iki yüz kırk altı son tepesi burası. Yani teknik hedefine yüzde üç gibi bir e, marj kalmış kanal üst bandına. E, dönebilir buradan alt bandına gelmek isteyebilir. Özellikle iki yüz kırk altı yetmiş bu rakamın altında stop olmanız gerekir. Çünkü e, aşağı gelme potansiyeli çok yüksek. Yani I D G O'da ne olabilir? Bu ilk defa baktığım kağıt. Ama şurasına bakmak lazım. Şu. Arkadaşlar burası değil de. Çünkü burada iki deneme var. Burası daha sağlam olur. Ee, şöyle diyelim. En fazla temas şurada var. Hedefine gelmiş mi? Bir bakalım.
Bana göre teknik hedefine gelmiş. Ama, ama bunun bir aması var. Şu çanak katlamasını yapmak isterse arkadaşlar, böyle bir potansiyel var mı? Var. Şu çanak katlamasını yapmak isterse o zaman ne olur? O zaman da şu olur. Yani benim açımdan birinci hedefe gelmiş. Eğer bu kağıt e, bu bölgede tutunursa Mert Bey beş doksan dördün üstünde kaldığı sürece bakın beş doksan dört bu rakamın üstünde kaldığı sürece aşağı gelmezse yedi otuz sekiz yedi kırka kadar bir potansiyeli var, onu söyleyeyim. Zoren. Arkadaşlar Zoren'in üç altmış yedi ilk teması burada. İkinci teması bu. Ee, üstünde tutunamıyor üç altmış yedinin. üç altmış yedinin üstünde tutunursa dört altmış altıya kadar potansiyeli var. Ama üç altmış yedinin üstünde tutunması gerekiyor. Bu şart. Bu rakamın altında sıkıntı olur. Bu rakamın üstünde tutulması gerekiyor. Smart Smart yapıda ilk güçlü direncine geldi, takıldı. Bu bölgeyi geçerse bakın doksan dört elli beşi, doksan dört elliyi geçerse yüz on dörde kadar bir potansiyel var doksan dördün üstünde. Ee, burada çok güzel bir ana yapı da var. Daha sonra buna bakarız. Yani bu biraz daha geri gelipse burada geri gelme yapıp sonra yukarı giderse e, burada bir tobo da olabilir arkadaşlar. Öyle bir e, potansiyel var. Onu da söylemiş olayım. Yani e, şurası omuz, baş. Şimdi bu nereye kadar gelir bilemiyorum. Bu düşüş. Ondan sonra yukarı dönerse hedef çok daha yukarısı olabilir. Neresi olur o zaman? Hedef şöyle bakmak gerekir kıymetli dostlarım. O zaman geri çekilmeyi yapıp şu birinci hedefimiz, onu söylemiş olalım. Şu da ikinci hedefimiz teknik olarak. Yani doksan beşin üstünde bu kağıt yüz on beş ve yüz otuz yediye kadar gitme potansiyeli var diyelim. Mavi çok hızlı gitti mavi arkadaşlar. Mavi teknik hedefini görmüş benim açımdan. Bakın şu yapının hedefi burasıymış. seksen üçmüş. seksen üçü görmüş. Üstünde birkaç gün pin atarak tutunmaya çalışmış ve bugün de satış gelmiş. Benim açımdan teknik hedefine gelmiş. Enka arkadaşlar, Enka otuz bir üzerinde kaldığı sürece sıkıntı yok. Ama Enka'da şu yan görüyorsunuz. Her taraf direnç arkadaşlar. Enka'da her taraf direnç.
Yani ben bu tür yapıları çok sevmiyorum. Daha açık olması lazım. Burada mesela giderken ön açık olacak. Gaza bastıkça basacaksın ama burada sürekli bunlar bariyer görevi görecek arkadaşlar. Bu dirençler. Şimdi mesela biz otuz ikiyi geçtiğimiz zaman ne yapacağız? otuz dörde takılacağız. otuz beş, otuz altıya takılacağız. otuz sekize takılacağız. Ee, sürekli bu bariyerler olacak. Teknik olarak otuz birin üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. Yön yukarı. Ee, bugün bir düzeltme yapmış. Ee, ama nereye kadar gelir onu bilemiyorum tabii. Tüpraş'a da bakalım. Sorulan son kağıt. Arkadaşlar Tüpraş hedefine aslında geldi sayılır. Ben ne demişim hedef olarak? Şurayı demişiz. Ee, hedefine geldi ya benim açımdan. Yüzde bir arkadaşlar. Yani bir şey değil yani. Yüzde bir de bir şey değil ha. Şöyle çizdiğimiz zaman sıkıntı yok. Teknik olarak hedefine geldi benim açımdan. Ee, ve oradan sonra salınım gelmesi gayet normal. Ee, burada olur da tekrar bir yapı oluşturup yukarı devam ederse yüz bire kadar potansiyel var ama benim açımdan teknik hedefine gelmiş e, iki gün önce. Dolayısıyla aşağı doğru salınım gelme potansiyeli var diyebiliriz. Ee, arkadaşlar şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Yorum yapmayı e, ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Ee, katıl üyeliğine sizleri bekliyoruz mutlaka. Katıl üyeliğine bekliyoruz arkadaşlar. Katıl üyeliğiyle altın ve gümüş hisse senedi kısmında özellikle hisse senedi soruyorsanız mutlaka gümüş. Sadece Viop endekste işlem yapıyorsanız altın, gümüş arkadaşlar. Onun dışında kesinlikle altın üyeliği almalısınız. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.